Orta Şerit T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Orta Şerit T V iş yerinden bir on dakika erken çıktı. İş yerini on dakika erken kapatabildiği için şöyle bir durum oluyor. Normalde ben iş yerimi sekizde kapatıyorum. Buralara çıkıncaya kadar sekiz çeyrek, sekiz yirmi oluyor. Trafik birazcık daha rahatlamış oluyor, tamam mı? Ama bir on dakika on beş dakika önce kapatınca mesela şu an saat sekize on var. Yani şu an bir yoğunluk olacak. Bir tık daha yoğunluk olacak. Ee, o yüzden ben bugün biraz hem bir tık daha hızlı giderim. Hazır erken kapatmışım. Eve de bir beş dakika on dakika daha önce varayım diye hem bir tık hızlı giderim. Hem de trafik birazcık kalabalık olacağı için böyle muhabbet sohbet eşliğinde, trafiği de inceleme eşliğinde bir gidelim bakalım. Haydi videomuza giriş yapalım. Çok uzatmayalım. Hadi Orta Şerit T V, boş muhabbeti bırak, bize bir şeyler var. Bize bir şeyler göster. Hadi bakalım. Evet, trafik düşündüğümüz gibi yoğun. Önceliğimiz bizim yüzümüzden kimse şerit değiştirmesin. Bizim yüzümüzden kimse fren yapmasın. Şu an rahatsız ettiğimiz kimse yok. O yüzden soldan gidiyoruz. Ama ilk boşlukta orta şeride tabii ki orta şeride geçiyoruz. Bakın biz ortaya geçtiğimiz an bizden daha hızlı olan birileri şu an yolunda. Hayırlı akşamlar abicim. Hayırlı akşamlar. Şu an ben sağımdaki insanları makul bir hızla geçmem gerekiyor ki bakın orada sıkışmış durumdalar. Birbirlerini sollayacak olsalar biz şu an onların sollama şeridindeyiz. Bizim bu şeritte tın tın giderek onların sollama hızını düşürüyoruz. Adam örnek veriyorum doksanla tam sollaya doksanla gidiyor, önüne engel çıkıyor. doksanla tam sollayacakken aynasına bakıyor. Yanından yavaş yavaş giden birisi var. Orta şeritte keyif yapan birisi var. Bekliyor. O gitsin diye bekliyor. Hızı seksen beş, seksen, yetmiş beş düşüyor. Abi orta şeride artık yetmiş beş kilometre hızla çıkan bir tane araba oluyor. An-, yani senin yavaş gitmen orta şeridin hızını başkaları da o şekilde yavaş geçiyor o şeride. Ya tam anlatamadım da ne demek istediğimi anladınız değil mi? Siz yavaş gittiğiniz zaman başkalarına da engel oluyorsunuz. Bu hız düşmüş oluyor. Bak şu an ben orta şeritten gidiyorum diye birisi şerit değiştirmek zorunda kaldı. Ama önümdeki arabayı doğru takip mesafesi takip etmeye çalışıyorum. Ama sağımızdakileri makul bir hızla sollayamıyoruz. İşte böyle durumlarda bu şeritte, orta şeritte ya bir beş kilometre daha hızlı gitmek lazım ya da beş kilometre daha yavaş git, sağdan git abi. Anlatabiliyor muyum? Keyifteyiz yani şu an. Bu yanlış. Şimdi mesela ben mümkün olduğunca sağdan gidiyorum diyelim. Benim şu an sağdan gitmemin hiçbir önemi yok. Çünkü orta şeritteki abimiz yani şu an sonuç olarak o da trafiği yavaşlatıyor. Yani ben şu an aslında gereksiz yere sağ şeride geçtim. Bazı durumlarda bir yanlışın içindeysek bile mecburen orta şeritten gitmeye devam ediyoruz. Yani ben biliyorsunuz bu şekilde abartarak, sınırları zorlayarak sürekli sağdan gidiyorum. Ama mesela şurada şu an bakar mısınız? Sağdan gitmemek için hiçbir sebep yok.
İnceleyelim bakalım. Hiç. Bak arkadaki abimizin hiç sağa geçmeye niyeti yok. Bak kaç kişi arkada şu an şerit değiştiriyor. Hızım da seksenlerde yani. Orta şeridin hızı zaten mantıken kesinlikle doksanın altında olmamalı. Çünkü sağ şeritteki arabalar seksen ile doksan arasında gidiyor ya. E bu adamlar hiç hız kaybetmeden sollama yapabilmeleri için bir kere bizim doksan ve üstünde gidiyor olmamız lazım. Yani orta şerit kesinlikle seksen olmaması lazım. Bak bir tane daha abimiz keyifte mesela. Bakalım neler olacak. Orta şerit doksanla akıyor şu an. Çok yanlış bir durum yok ama sağdan gitmemek için bir sebebim var mı ona bakalım. İşte ben sağdan gidiyorum da ne oluyor? Orta şeritte iş, orta şeridi işgal eden bir araba var. Şu an bir araba gelse zaten o araba yüzünden fren yapacak veya şerit değiştirecek. Yani trafiğin akışını bozacak. İnceleyelim bakalım bize konu çıkacak mı? Şansımıza hiç gelen de yok. Arka taraf da şey. Onlar da yavaş. Bugün şansımıza hakkıyla orta şeridi işgal eden kimse denk gelmedi galiba. Ama bu abi bak geliyor bir tane mesela şimdi araba geliyor. Bu deminki Doblo değil mi? O demin incelediğimiz Doblo. Bak şimdi. Bak düşündüğümüz şey başladı. Bak. Hop bir tane fren geldi. Şu an bu stres ya sola çıkacak ya sağa çıkacak. Yani şu an ortadan gidemediği için bu adam bu hızla ya sola çıkacak ya sağa çıkacak. Başka seçenek yok. İkinci fren geldi. Abi bu sizin yüzünüzden kimse fren yapmamalı diyorum ya, işte olay bu. Sağdan gitmemek için hiçbir sebebi yok mesela. Bak biz kaç dakikadır sağdan gidiyoruz. Şu an işte trafik dolmaya başladı. Bizim de arkamıza birkaç kişi gelse. Abi bak bu adam var ya kesin sağa dönecek. Bak inşallah bir terslik olmaz. Bak düşündüğüm gibi gördünüz mü? Adam döne, zaten dönecekmiş. Abi niye sağdan gitmedin? Neden bizi stres yükledin? Geçsene abi sağa. Ya zaten böyle bir kural yok mu? Döneceğiniz şeride erkenden gel- geçmeniz gerekmiyor mu? Of ya.
Haydi bakalım. Enerjimizi düşürmüyoruz. Strese girmiyoruz. Trafiği incelemeye devam ediyoruz. İleride trafiği okuyoruz. Mesela sağ şeritte fren yapan hemen araba olduğu için diyoruz ki ha bu şeridin hızı düşüyor. Hemen ortaya geçiyoruz. Ortadan gidiyoruz. Sağ şeride geçen bir arabamız var. Trafiği okuyoruz. Fren yapmıyor. Demek ki trafik mümkün olduğunca hızlı akıyor. Ama tabii ki artık fren gelmeye başladı. Kalabalık bir gün olacak dedim ama kalabalık bir gün değil. Bakalım birazcık daha inceleyelim trafiği. Eğer ki size verebileceğim bu videonun içerisinde size öğretici olabilecek bir şey yoksa, gösterebileceğim bir şey yoksa yayınlamayız ya, ne olacak? Kendi kendime on dakikadır konuşmuş olurum en fazla. Mesela sağ şeritte fren var. Şimdi sağ şeritte birisi fren yaptığı zaman acaba ileride benim önüme birisi çıkabilir mi diye bakmaya başlıyorum. Çünkü sağ şeritte birisi fren yapıyorsa demek ki orada bir sıkışıklık var. Üstümüze gelen birileri olabilir mi diye bakmaya da şimdi yola katılanlar var. Ona bakıyorum, ondan hızlı olduğum için gitmeye devam ediyorum. Orta şeritte bir fren geldi. İkinci fren geldi. Demek oluyor ki orta şeritte bir sıkıntı var. Bak ve o sıkıntı benim önüme yansıdı. Gördünüz mü? Evet, yine orta şeritte yavaş yavaş giden bir tane araba var. Genelde hep bu şekilde arabalar ortadan gidiyor ya. Çok komik. Hep denk gelmesi. Ve bakın ben şu an zordayım. Fren yapıp onu mu beklemeliyim, gaza basıp, yoksa bak şu an durduk yere minik bir makas hareketi yapmam gerekti. Yani boş yere stres artıyor, yük artıyor. Bak halen ortadan gitmeye devam ediyor. Bak selektör atıyor birileri ona. Bak birileri selektör atıyor. Kaçsana kardeşim. Ya trafiği mahvettin. Kaç kenara. Kaç kişi senin yüzünden mağdur oldu. Kaç oğlum kenara. Allah Allah. <laughs> O kadar çok far ışığı var ki. Ne oldu da belli olmuyor da bu servisçi abimiz aynen yolu açmış, yardırıyor gidiyor. Bak bu kocaman arabadan bile yavaş gidiyorsun yani. Of of. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Adam hızlı şekilde, sinirli şekilde tekrardan ortaya geçti. Abi sen neyin peşindesin ya? Ya orta şeritten ne istiyorsun sen arkadaş? Orta şerit... Abi tamam, o zaman aynı dili konuşalım seninle. Bu yolda senin bildiğin kurallara göre hareket ediyorum, tamam mı? Ee, sağ şerit kamyonlarındır, oraya giremezsin. Şu an bu yolda e, kırkla yüz kırk arasında istediğim hızla gidebilirim. Bana hiçbir şey diyemezsin. Al, seninle aynı kuralları uyguluyorum şu an.
Ne oldu abi? Ne oldu abi? Bak birileri senin yüzünden fren yaptığı zaman bak arkadan bir sürü selektör geliyor. Trafiğin mahvettik senin yüzünden ya. Ama zaten trafik mahvolmuş durumdaydı ki. Yani bu yaptığım yanlış. Tamam, evet katılıyorum. Ama bunu yapmasam zaten trafik yine kötü durumda ki. Herkes selektör yapıyor, gidemiyor. Ben zora girdim. Orada bu adam yüzünden ben makas atmak zorunda kaldım. Ondan öncesinde bunun yüzünden frenler, fren yapanlar vardı. Servis şoförü o kadar selektör yaptı. Yol vermedi. Yol verdikten sonra da gitti tekrardan orta şeride gitti. Yani bu adam orta şeritte yaşıyor. Bu adam orta şeride yapışmış durumda. <laughs> Yani ben bir tık daha hızı düşürdüm diye burada bence tehlikeye sebep olmuyorum ki. Yani bu adamları bir şeyler yapmak lazım. Bu adamlara birileri ya bir kamera sistemiyle bir ceza kesilmesi lazım. Sizler bu trafiğin parazitlerisiniz abi. Bir tek siz mutlusunuz. Ama yaşadığınız ortamdaki herkes mutsuz. Yani bu işi doğrusunu bir şekilde devletin e, bir şekilde animasyonla filmlerle mi, yol tabelalarıyla mı bilmiyorum. Bunu bir şekilde göstermesi lazım. Trafiğin akışını kesemezsiniz abi. Orta şeritten ben hız kurallarına uyuyorum, doksanla gidebilirim diye bir şey yok. Öyle bir şey yapamazsın. Sağın boşsa, geçmemek için hiçbir sebebin yoksa sağdan gideceğim. Bak ben şu an doksanla seksenle gidiyorum diye abi. Bak yanımdan bir tane adam daha geçebilecek ama geçemiyor. Çünkü orta şerit yavaş. Yine orta şerit yavaş, yine yavaş. İşte trafik iki şeritte aynı şekilde akıyor abi. Sağ şerit daha... Bak şu an ben daha hızlıyım ya. Bu olmamalı. Bunu yapmamalısınız işte ya. Abi bu basit bir şey gibi geliyor size ama basit değil. İnsanlar bu muhabbet yüzünden fren yapması, şerit değiştirmesi kaza riskini arttırtıyor. Bunun haricinde insanlar stres yükleniyor, tamam mı? Arabanın içerisinde ya Broadway, Sprint misin? Keyfin yerinde mi dayı? Hayırlı akşamlar abicim. Mangal getireyim mi? Abim sen ne yapıyorsun? Önüm bomboş, arka tarafı ağzına kadar dolu, gözünü seveyim geç sağa ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. Yol bayağı bir boşaldı artık. Bak görüyorsunuz mu? Broadway yüzünden trafiğin arkası ne halde? Ah ah, nasıl öğreteceğim ben size ya bu işi? Mümkün olduğunca sağdan gidiyoruz arkadaşlar. Geçmemek için hiçbir sebebiniz yoksa tabii ki kendinizi zora sokarak değil ama mümkün olduğunca arkadaşlar. Her fırsatta değil. Mümkün olduğunca kendinizi zora sokmadan.